Güngör Mengi, Vatan Gazetesi. Zor süreçte sorumlu politika. Türkiye bu kadar zor bir durumda başkanlık tartışmalarına ve yeni referandum planlarına nasıl zaman ayırıyor anlamak çok zor. Güneydoğu il ve ilçelerinde polis ve ordunun birlikte önlemeye çalıştığı ve buna rağmen hız kesmeyen terör bir ülke için başlı başına yeterli bir sorundur. Terör örgütü Kuzey Irak'tan ve A B D ile Avrupa Birliği ülkelerinden her türlü desteği bulduğu için bu güce şaşmamak gerekir. Asıl şaşılacak konu seçilmiş bir parti olan H D P'nin artık açıkça devlete isyana dönüşmüş olan bu terör eylemlerine destek vermesidir. Görünüşte ırkçılığa karşı tutum alırken Kürt halkı, Türk halkı, Türkiye halkları gibi ifadelerle ırkçılık yapması ve bölgeyi olduğu gibi halkı da ayrıştırmaya çalışması kendi çelişkilerini ve ülkeye verdiği zararı gösteriyor. Rusya da destekliyor. Dün Diyarbakır merkezde H D P ve D B P'nin basın açıklaması görüntüsü altında topladığı gruplar Sur ilçesine yürümek istedi ve bekleneceği gibi polis müdahalesiyle karşılaştı. Gözaltına alınanlardan ikisinin Rusya uyruklu olduğu ortaya çıktı. Bu da sürpriz değildir. Rusya'nın Suriye'de bombardımana başladıktan sonra P Y D ile yakınlaştığını, Moskova'da görüşmeler yaptıklarını dünya basını yeterince yazdı. Bu durumda Esad'ın Kuzey Irak bölgesel Kürt yönetiminin ve A B D'nin yanında Rusya'nın da P Y D P K K'ya açıkça destek verdiği ortadadır. İsrail faktörü. Son olarak İsrail ve Türkiye'nin ilişkileri normalleştirme amacıyla İsviçre'de ön mutabakata vardığı ve anlaşmanın şartları açıklandı. Bunlar arasında ikisi dikkat çekiyor. Birincisi, İsrail'in Mavi Marmara gemisine yapılan saldırıda ölenler için yirmi milyon dolar ödemeyi kabul etmesi, ikincisi ise Türkiye'nin İsrail'den doğal gaz alacak olması ve gaz aramada işbirliği yapmaları. Rusya ile ortaya çıkan doğal gaz sıkıntısından sonra bu konuda yeni bir anlaşma doğaldır. Bununla birlikte İsrail'in önceleri reddettiği halde şimdi sorumluluğu alarak yirmi milyon dolar tazminat ödemesi aynı anda Türkiye'yi Rusya'nın düşürülen uçağı için özür ve tazminat talebini kabul etmesi için yapılacak baskılara açık hale getirecektir. Barzani Peşmerge ile ilişkiler. İsrail'in Kuzey Irak'ta Kürt devleti istediği ve kurulacak bağımsız bir Kürt devletini ilk kendisinin tanıyacağını açıklaması biliniyor. A B D de bunu istiyor ve bu nedenle Barzani, P K K, P Y D ile yakın ilişki içinde. Erbil'de A B D yetkilileriyle bu tarafların sık sık buluşup görüşmelerinin tek nedeni IŞİD midir?
Irak'ta bağımsız Kürt devletinin arkasından Suriye'nin geleceği ve hatta Duhok Anlaşması'yla bunun kantonlar bazında ilk adımının atıldığı, Türkiye sınırının topluca P Y D'nin kontrolüne geçeceği açıktır. İsrail askerlerinin peşmergeleri eğittiği İsrail, Fransız ve İtalyan basınında yer almıştır. Bu durumda Türk askerlerinin Musul'da peşmergeleri eğitmek için üs kurması ve Barzani ile yakınlaşması dünyanın gözünde soru işaretleri yaratacak ve Türkiye'nin geleceği açısından sakıncalı sonuçlar doğurabilecektir. Dış politikada karışık ve sorunlu adımların atılmaması gereken bir dönemde olduğumuz unutulmamalı.